Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile lokmalık kurabiye yapacağız. İnanın bana, yapımı çok kolay, yemesi çok kolay, şahane bir lezzet oluyor. Ben bu güzel kurabiyelerimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun videoma geçelim ve bu güzel lezzeti hep beraber izleyelim. Tarifime ilk olarak 250 gram katı yağımı alarak başlamak istiyorum. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım özel kurabiyeler için olan bir yağ, ondan kullanıyorum. Tamamen bitkisel bir yağ yani. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı ekliyorum. 2 yumurtamın beyazı ve bir sarısı ile yumurtamı ekliyorum. Birinin sarısını üstüne sürmek için ayırdım. Sirkemi ekliyorum. Ve önce güzelce bu yumuşak olan malzemelerimi elim ile önce bir karıştırmak istiyorum birbirine. Bunlar burada birbirine karıştıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı şekerim ve yarım kabartma tozum var. Kabartma tozumu da yanıma alıyorum. 4 bardak artı 4 yemek kaşığı da unum var. Unumdan biraz ekliyorum şimdi. Üstüne kabartma tozumu atıyorum. Yarım paket ve önce azar azar unumu bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu bu şekilde yoğurdum. Bakın güzel, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Ben malzeme listesini sayarken 250 gram demiştim katı yağ için. 500 gram olacak. Pardon, orada yanlışlık oldu. Şimdi hamurumu kenara alıyorum ve güzelce şeklini vermeye başlıyorum. Hamurumdan küçük parçalar kopartarak şöyle lokmalık yapmak istiyorum. Yuvarlak yapmak istiyorum tuzlu kurabiyelerimi. Elimde yuvarlayarak tepsime dizeceğim ve pişmeye bu şekilde hazır hale getireceğim. Ama istediğiniz şekli verebilirsiniz siz. Bu şekilde de çok çok güzel oluyor. Tek lokmalık olarak tüketebiliyorsunuz. Kurabiyelerimi bu şekilde tamamen bitirdim. Şimdi üstlerine şöyle bir fırça yardımı ile çok fazla kaçmaksızın yumurta sarısını değiriyorum.
Yumurta sarısı sürdüğüm kurabiyelerimi 180 derecede açtığım fırınıma gönderiyorum ve güzelce üstü kızarana kadar kurabiyelerimi pişiriyorum. Evet, kurabiyelerim muhteşem bir şekilde pişti. İnanın bana, dediğim gibi hiç üşenmeden yapabileceğiniz bir lezzet olacak. Şöyle bir tane alıp size ne kadar güzel olduğunu kıyır kıyır içinin nasıl güzel piştiğini bakın, sıcak olmasına rağmen hiç beklemeden size dokusunu göstermek istiyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Müsaadenizle kapanışımı bu şekilde yapmak istiyorum. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.